İnsan doğası gerçekten doğuştan mı belirleniyor? Bebekler doğarken içlerinde iyilik mi taşıyor yoksa kötülüğe daha mı yatkın geliyorlar? Bu sorunun cevabı hem psikoloji hem de felsefenin yüzyıllardır tartıştığı bir mesele. John Locke, insan zihnini doğuştan boş bir levha olarak tanımlarken Thomas Hobbes ise insanların doğasında bencillik ve kötülüğün olduğunu savunmuştu. Peki bilim ne diyor? Yapılan deneylerde daha 6 aylık bebeklerin bile yardım eden karakterleri tercih ettiği gözlemlendi. Bu, empati gibi duyguların doğuştan var olabileceğini gösteriyor. Ama aynı zamanda bencil davranışlarında küçük yaşlarda ortaya çıktığı biliniyor. Yani belki de cevap şu: İnsanlar doğuştan hem iyiye hem kötüye eğilimli olabilir. Ortam, aile, eğitim ve toplum hangi yönün gelişeceğini belirliyor. Doğamızda hem melek hem şeytan var. Hangisini beslersek o kazanıyor.